Evet arkadaşlar, tentemiz var. Tentemizi kapatıyoruz.
Geç lan demişler.
Şu anda tentemiz kapanıyor. Tentemiz bura- kapanıyor gördüğünüz gibi.
Lan dedim meraklısı çıkar, bunun şeyi yok, manyak mısın sen?
Şu anda tentemiz kapanıyor. Bu şekilde.
Ama çok iyi ya.
Bekliyorum. Evet, tentemiz kapanıyor gördüğünüz gibi.
Senin de bir beden varsa söyle ona göre.
Tentemiz kapanıyor. Tentemiz yineden kapanıyor.
Bebeleri de vatandaş yapar.
Ve kapandı. Videomuz bu kadar da öpüyorum. Hoşçakalın. Bay bay.
Ölecek tipler var orada.